Kızlar, ilk önce ben kapağı açacağım. Orada beni neyin beklediğini merak ediyorum. Hepsi bu kadar mı? Hiç böyle küçük bir kinder görmemiştim. Ne yazık ki şanslısın ama bende kinder sürpriz var ve sade bir şey. Vay be, bugün en çok şanslı olan kendi. Evet, kıskanın beni. Kurallara göre ilk önce şanslı olmayan başlıyor. Betty, başlayabilirsin. Böyle küçük bir yumurtayı nasıl temizleyeceğim? Muhtemelen ek araçlar kullanmam gerekecek. Cımbızlar işe yarayacak. Şimdi iyice yavaşça yapmalıyım. Şimdi yiyebilirim. Harika. Çok lezzetli. Ah, kinderimi bu kadar çabuk bittiği için üzgünüm. Ama neden Suzy'nin kinderini denemiyorum? Hey, çünkü böyle küstahlık için Suzy seni cezalandıracak. Sensiz de yumurtamla başa çıkabilirim. İçinde bir hediye var galiba. Orada ne var acaba? Şimdi çikolatayı yiyeceğim ve öğreneceğim. İşte uzun zamandır beklenen kapsül geliyor. Bakalım içinde benim ne var? Ay, iğrenç bir şey ve bu canavar çikolatanın içindeydi mi? İğrenç. Neden böyle bağırıyorsunuz? Bu gerçek bir incelik. Bu arada çok lezzetli. Ah, leziz. Nefis. Bu iğrenç bir şey. Bugünkü challenge'de en büyük kinderi açmanın zamanı geldi. Ya, bunu böyle temizlemek çok daha uzun zaman alıyor. Ama şimdi onu nasıl yiyeceğimi anlamam gerekiyor. Ellerimle açamıyorum. Çekiçle yapabilirim. İşte bu, al bakalım. Hazır. Bakalım içinde beni neler bekliyor. Vay canına, ne kadar güzel. Baksanıza, bu çok tatlı. Artık benim arkadaşım olacaksın. Hey, merhaba. Kendi yeni arkadaşıyla oynarken çikolatasını gizlice çalabiliriz. Ve onun çikolatasının tadını çıkarabiliriz. Ah, leziz. Hmm. İnanılmaz. Ah, çikolataya bayılırım. Hey, durun. Çikolatam nerede? Kızlar, nasıl da utanmıyorsunuz? Bu çok çirkindi.
Hey, what?
Bu sefer ilk ben açacağım. Bakın, bu bir lollipop. Ama içinde balık mı var? İğrenç bir şey. Böyle bir şey yiyemem. Ama zorunda kalacaksın. Bakalım bende ne var? Akrep mi var şekerin içinde? Sanırım bu sefer hepimiz şanssızız. Benim lollipopum daha küçük ama içinde aynı iğrenç sinek var. İlk önce sen yiyeceksin. Afiyet olsun. Bu aptal kuralı kim icat etti? Tamam, ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur. Durun, sinek nerede? Ee, ağzımda bir sinek uçuyordu. Aa, bundan daha iğrenç ne olabilir ki?
Suzy şimdi akrepi denemelisin. Mecburum. Gerçi istemiyorum. Bu arada lollipop'un kendisi çok iyi. O kadar lezzetli ki ondan kopamıyorum. Sanırım Suzy içindeki sürprizi unutmuş. Nefis. Aa, dilimde ne var? Aa, korkunç. Onu nasıl unutabilirdim? Aa, ayrıca beni vuruyor. Hayır, artık akreplerle iş yapmak istemiyorum. Kendi sıra sende. Balığa dokunmadan bu lollipopu nasıl yiyebilirim? Of ya. Aa, kızlar. Şimdi sizi anlıyorum. Bu gerçekten çok lezzetli. Ama şimdi benim şekerim çok büyük. Ve balığı tabii ki unutamıyorum. Tabii ya, bir fikrim var. Sadece çekicimle kırmamız gerekiyor.
Okay.
İşte böyle. Tadam. Şimdi sakince şekerimin tadını çıkarabilirim ve balıktan korkmayacağım. Çok lezzetli şekerler. Hayatım boyunca böyle şeyler yerdim. Ve balığa dokunmadım bile. Böyle olmaz. Yine de denemek zorundasın. Zorunda mıyım? Görünüşe göre gerçekten mecburum. Peki, sadece bir ısırık alacağım. İğrenç. Ama bu yeterli değil. Her şeyi bitirmelisin. Of, böyle mi olduk şimdi? Bunu hızlı bir şekilde yapacağım. Aa, bu iğrençti ama başardım. Ama şimdi bize atmamalıydın. Bu çok kötü bir şey. Affet beni, istemeden oldu. Kızlar, bu sefer kapağı ben açacağım. Yaşasın, sonunda nefis bir şey. Twix benim en sevdiğim çikolata. Benimki de öyle ama bu yüzden çok küçük. Çünkü büyük olanı bende. Sadece büyük değil, kocaman. Kendi ama üzülme çünkü sen başlıyorsun. Tamam, Twix gerçekten çok lezzetli. Bu yüzden bu kadar küçük dilimlerin bile tadını çıkarabilirsiniz. Ellerimi kirletmemek için cımbızla yiyeceğim. Nefis. Sıradaki kim? Betty, bence şimdi sen yiyebilirsin çikolatanı.
Okay.
Sonunda. Şimdi sadece ambalajdan kurtulacağım. Ee, ne yapıyorsun sen? Neden arkadaşını atıyorsun? Özür dilerim. Şu an kendimi kontrol edemiyorum. Çikolatayı düşünüyorum sadece. Aa, nefis.
Evet, sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Hayır, çok iyi. Aa, daha dikkatli yiyebilir misin? Çikolata parçaları bize geliyor. Aa, vay be. Çok yedim, doydum. Çok lezzetliydi. Kızlar, siz neden bu kadar kirlisiniz? Tahmin et. Hepimiz senin çikolatanın içindeyiz. Üzgünüm, sadece mümkün olduğunca çabuk yemek istiyordum çikolatayı. Ama aslında onu yemeden hemen bitir. Biliyorum, kendinin taktiklerini kullanacağım. Sanırım bu bana yardımcı olabilir. Harika. Ay, çok lezzetli. Ama sanki bir şeyler boğazımda sıkıştı. <laughs> Artık sen bir zürafasın. Harika görünüyorsun. Gülmeyi bırakın, Twix'ini ye. Kolayca. Sanırım çikolatalarımla ilgili bir sorun olmayacak. Her iki çubuğu da bir kere de yiyebilirim. Veya hiç Twix'in dişlere çok benzediğini düşündünüz mü? Betty, bu! Evet, çok korktum. Kesinlikle bir vampire benzemiyorsun. Pekala, öyle olsun. Lezzetli çikolatanın tadını çıkarmak istiyorum. Ah, leziz bir şey. Uzun zamandır sizi yemek istiyordum. Harika. Bence eğlenceliydi. Ve Betty en çok eğlendi. Of, küçük bir pizzam var. Benimse orta boy normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar, kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Hmm, pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kirlenmeyeceğim. Kaç ısırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçaları değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım. Baksanıza. Kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Bütün pizzaların parçalarını birbirinin üzerine yığacağım ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tadabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar, bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Jill, bir fikrim var. Nancy, hadi yapabilirsin. Hadi Nancy, sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. Aa, evet, ben savaşçıyım, yapabilirim. Yedim, yaptım. Evet, Jill ona yardım etti. Nancy, sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop.
Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill, elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil, bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. Nancy baksana, çok komik. What? Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy, senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, en özür dilerim. Sorry. Tamam, nerede kalmıştık? Hmm, ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Hmm, bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Ve işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Hmm, lollipop sıvı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy, dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. Ay, tamam, az kelime en çabuk lollipopunu ye. Aynen, denemek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum, yardım edin. Çek, çek, çek. Ah, yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin. Şu an lollipopu paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama. İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Hmm, leziz. Bir tane daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Ah, hayır. Dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve bende normal bir şişe var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Vay canına Nancy. Bu şişe mi? O kadar küçük ki. Gülme onu, dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın. Yes! Hmm, evet, nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne, bitti mi? Endişelenme Nancy. Ben devam ederim. Şimdi senin tadına bakacağız kola.
Aa, çok tatlısın.
Hmm.
İyi ya Jill. Ee, bunları nasıl yiyeceğim? Onları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Ha, evet. Hey, parmağım sıkıştı.
Okay.
Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Yağ ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şimdi çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Kolayca açıyoruz. Ay, çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Ee, aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? Evet, çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar, kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir fikrim var. Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereye aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Açıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay, bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Tamamdır, işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Nasıl yesem bu çikolatayı? Hmm, buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar iştah açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Nancy, sen resmen Hulk'sun. Evet, sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. E, çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Hmm, çok az kaldı. Son dilim. Ve tamamdır.
Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçücük bir kurabiye aldım. Ama neyse, üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım.
Oh, yes?
Ah, leziz. Bu arada sütüm var, içebilirim. Kızlar, hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum. Çok lezzetli. Tamam, sıradaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Hmm, tadı güzel galiba. Hmm. Evet, bayıldım. Hadi Oreo, dal sütün içine.
Duh.
Of ya, hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse, sizi bulacağım. Ham. Oreo, ne yapıyorsun orada? Aa, işte Kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden, kaçamazsın. Ben bitirdim. Jill, sen kaldın. Evet, kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük ama yine de denemeye değer. Of, hayır, olmuyor. <laughs> Jill, çok komiksin. Hmm. Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü Oreo'nun üzerine dökeceğim. Bu kadar. Tadına bakabiliriz. Kızlar, bu çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana, tut şunu. Ah, ne kadar çok. Ha? Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli. Aa, bence bitti.